Eymen çok sinirli bir çocuktu. İnatçıydı. Hiçbir şekilde hiçbir şey yaptıramıyorduk. Bir çocuğa tek başına bakamamak. Çok fazla hareketsizlik vardı. Çok fazla evin içinde kendini belli etmeyen bir çocuktu. Gerçekten hani bu laf olsun diye buraya gelmek Eymen'i ayrı bir seviyeye çıkardı. Merhaba, ben Eymen Ölmez'in annesiyim. Eymen'in tanısı atipik otizm. Buraya gelmeden önce Eymen'de sese duyarsızlık vardı, tepkisi yoktu, göz teması kesinlikle çok düzensiz bir şekildeydi. Yemek yeme alışkanlığı yoktu. Bir aydır geliyoruz. Bir ay içerisinde Eymen'de inat kesinlikle sıfırlandı diyebilirim. Sinir hiçbir şekilde artık ne kendisi için ne de bizim için bir etki yaratmıyor. Yemek yeme problemimiz en büyük problemimizdi bu bizim için. Yemeği artık benim çocuğum kendi kaşığıyla yiyebiliyor. Oynayarak yiyebiliyor, oturarak yiyebiliyor. Bu bizim için çok büyük bir avantaj, çok büyük bir geri dönüşüm. Biz bunun için çok memnunuz. Tabii ki hocalarımız sayesinde. Bu yüzden kendilerine çok teşekkür ediyorum. İyi ki yollarımız kesişti. Kendilerinden de çok memnunum. Yönetimden aynı şekilde çok memnunuz. Gittiğimiz diğer eğitimlerde de bunun geri dönüşünü çok güzel alıyoruz. Bunların hepsi burada hareket eğitimi sayesinde. Bu yüzden çok teşekkür ediyorum. Buraya geldiğim için çok memnunum. Burayı keşfettiğimiz için çok memnunum. Her şekilde kafamızdaki bütün soruları cevapladılar diyebiliriz. Çok memnunum.